Dua etmek için en uygun vakitlerden bir tanesi güneşin doğduğu vakittir. Güneş doğarken o kerahat vakti çıktıktan sonra bütün rızıkların, bütün ilimlerin dileyene dilediğini dağıtıldığı zamanlardan bir tanesidir. Ve bununla birlikte gece boyunca insanın vücudundan negatif enerji çıkışı olur. Ki zaten biliyoruz artık insan uyuduğunda bedeni orada kalıyor fakat ruhu burada kalmıyor. Alem gezen ruhun tekrar vücuda girdiğinde yaydığı negatif enerji de en güzel sabah o güneşin doğarkenki zamanında odayı açıp havalandırdığımızda arınması yüksek olur. Ve dua ederken güzel kardeşlerim, mümkün olduğunca tek başınıza, mümkün olduğunca kulağınızın duyacağı şekilde. Çünkü gün geldiğinde nasıl ki elimiz dilimiz bağlanacak fakat uzuvlarımız konuşmaya başlayacak. İşte bizim kulak uzvumuzun da bu dualarımıza şahitliği süreci hızlandırır. Erken vakitte yalnız başımıza sık sık, sadece sabahları değil tabii ki, sık sık Allah'ı anan, sık sık dua eden, sık sık dua edip bu duayı tekrar eden insanların hayatında değişim dönüşüm yaşaması kaçınılmazdır. Yeter ki sakin bir kalple, huzurlu bir vakitte güneş doğarken Rabbimizle hemhal olalım.